Evet, Kıbleteyn Mescidi. Önce Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılınıyordu. Şimdi ise Kabe'ye doğru. Yani minberin tam aksi istikameti. Burası Kıbleteyn. Evet, görüyorsunuz. İki kıbleli mescid. Evet, önce Kudüs'e doğru, sonra da Kabe'ye doğru. Peygamber Efendimiz'e burada Cebrail gelip iki rekat Kudüs'e doğru namaz kıldıktan sonra yönünü çevirmiş ve Mekke'ye doğru namaz kılmış. Ondan sonra da bütün kıblemiz kıyamete kadar Mekke olacaktır inşallah.